Herkese merhaba. Bugün birlikte kabak mücver yapacağız. Kabak mücveri yaparken öncelikle ben kabakları çok iyi yıkıyorum ve kabuklarını soymuyorum. Ee, şimdi önce uçlarını kesip sonrasında rendeleyeceğiz bunları. Ben biliyorsunuz robotu her zaman kullanıyorum. Kabak rendelemenin en kolay yollarından biri olacak. Bakın. Gördüğünüz üzere güzelce rendelenmiş dört beş adet kabağım var. Evet, şimdi bu rendelediğimiz kabakların biraz suyunu sıkmamız gerekiyor. Bir kase alayım. Böyle elimize alacağız. Şöyle biraz suyunu sıkıp bu tarafa atacağız. Aslında mücver yapmak hem çok kolay hem de ben kızartma yapmıyorum. Ben şimdi fırına koyacağım bunları. Hem daha sağlıklı hem de çok lezzetli oluyor. Evet, şimdi suyunu sıktık. Bu kabakların suyunu sıktıktan sonra bu açığa çıkan, yani bu elimizde kalan suyu var ya, ben bunu kesinlikle atmıyorum. Ya yaptığım yeşil smoothie'nin içine koyuyorum ya da çorba yapacaksam çorbanın içine koyuyorum. Çünkü aslında oldukça e, vitamin açısından değeri yüksek. Şimdi bunu bir karıştıracağız. Bu arada mücveri isterseniz başka sebzelerle de yapabilirsiniz. Ben kışın kereviz kullanıyorum. Patates, kereviz, havuç çok lezzetli oluyor. Pırasa falan da koyabilirsiniz içine. Hatta bunun da içine şey ekleyelim bence. Bir diş sarımsak ekleyelim. Mis gibi koksun. Heh. Karıştırmaya devam edelim. Şimdi bir taraftan fırını ısıtıp, yani fırını ısıtmak için açabilirsiniz. iki yüz derece fırında bir kırk dakika kadar pişireceğiz çünkü. Evet. Ne yapacağız? Pişireceğimiz borcamımızı güzelce yağlıyoruz. Böyle bir kabağın kabuğunu kullanabilirsiniz. Rendeden kalan. Kenarlarını da yağlayalım. Yapışmasın. Çıkarması kolay olsun. Hatta sonra bunu da pişirebilirsiniz. Şimdi bunu koyuyoruz. Bu arada isterseniz içine taze soğan, yani yeşil soğan da kullanabilirsiniz. İncecik kıyıp içine karıştırabilirsiniz. O da bayağı yakışıyor.
Bayağı böyle kek gibi pişireceğiz. Ben hatta bazen bunun içine kinoa da koyuyorum, haşlanmış. Haşlanmış kinoayla da hem daha doyurucu oluyor hem de çok yakışıyor. Yani hiç anlaşılmıyor bile diyebilirim içinde. Un yerine kinoa, bulgur, o tarz şeyler de koyabilirsiniz isterseniz. Evet, çok güzel oldu. Çok güzel sarımsak kokuyor şu anda. Şimdi bu fırına gitmeye hazır. İsterseniz bir yarım saat pişirip son on dakikasına üstüne beyaz peynir ekleyebilirsiniz. Biz fırına gidiyoruz. Bir kırk beş dakika sonra görüşeceğiz.